Kapalı.
Nereye?
Karakola.
Saçmalama.
Beklersek bir şey olacak. Kerim'e bir şey olacak beklersek.
Deme öyle deme.
Rahmi sen kal. Sen de göz kulak ol onlara hadi. Meryem abla. Meryem abla. Meryem Hanım bir dur konuşalım.
Bırak beni. Kerim'in hayatı tehlikede.
Ne diyeceksin içeride? Ya bırak! Bana bak, her şeyi anlatacağım mı?
Evet, her şeyi anlatacağım.
Delirdin mi sen? Bütün aileni öldüreceğiz dediler.
Hiçbir şey yapamazlar.
Delirmiş bu.
Memur bey yardım edin.
Meryem Hanım.
Komiser nerede?
Bir dakika bekleyin lütfen.
Komiserim. Komiserim, Kerim'in başı dertte. Oğlum, daha doğrusu manevi oğlum diye bahsetmiştim ya. Hani gelmişti buraya.
Durun, sakin olun.
Hayatından endişe ediyorum. Ne olur yardımcı olun. Bu... İşte, işte bunlar. Yaşaranlar öldürecek onu. Erdoğan Yaşaran bir zarar verecek oğluma.
Heh. Geçen hafta gelin hanım kaçmıştı. Bu hafta da oğlanı mı öldürecekler? Siz ne maceralı bir ailesiniz yahu.
Yemin ederim doğru söylüyorum.
Doğru söylüyor.
Yani bu daha eskiye dayanan bir husumetleri var. Zaten o yüzden oldu. Hatta dün akşam... Kerim. Alo.
Meryem abla geldiniz mi?
Geldik. Sen neredesin?
Ben şimdi eve geliyorum. Sakın bir yere ayrılmayın, tamam mı?
Biz şimdi şey...
Abla Fatmagül'ün yanından ayrılma, tamam mı?
Bir delilik yapmadın değil mi?
Tövbe tövbe.
Mustafa'ya her şeyi anlattım. Onun için Fatmagül'ü dışarı çıkarma. Ben gelince her şeyi anlatacağım.
Ne olmuş?
Abla duyuyor musun beni?
Hadi bir an önce gel.
Eve geliyor değil mi? Hayati tehlike falan yok yani.
Yoldaymış.
Bak görüyor musunuz? Boşuna telaşlandırdınız polis memurlarını da. Vaktinizi aldık boş boşuna.
Neyse geçmiş olsun.
Affedersiniz.
Özür dileriz vallahi.
Önemli değil.
Arada sırada geliyorlar buna da. Meryem abla bir şey olmuş. Ne oldu söylesene. Beni de bekleyin. Meryem abla ne oldu?
Kerim, Mustafa'ya her şeyi anlattım dedi.
Şunların evini bir yoklamak lazım. Yok kız kaçar, hayat kadının evinde bulunur. Yok yaşaranları olanı canına kasteder.
Yazıyor dedi ya kadın öbürü için.
Geçen sefer yazmadı ama.
Ne yapmaya çalışıyor bu Kerim? Kimden intikam almaya çalışıyor? Anlamadım ki ben. Nasıl çıkmış? Niye çıkmış Mustafa'nın karşısına?
Eve geldiğinde kendin sorarsın. Ben de bilmiyorum.
Bu da gidecek her şeyi anlatacak şimdi ailesine. Komiser haklı. Geçen de Fatmagül'ün olayı. Şimdi Kerim. Koştura koştura karakola gitmek zorundaydı sanki.
Ne yapsın kadın mukaddes, ne yapsın? Ya bir şey olaydı?
Sus be Rahmi. Sus!
Alo.
Ee, Mehmet abi merhaba. Aramışsın da e, balık çekiyorduk abi, kusura bakma açamadım. Buyur.
Sizin şu kiracılar için aradım ben seni Emre.
Ne oldu abi, bir şey mi var?
Ya sen ne kadar tanıyorsun bu insanları?
Kiracılarımız işte abi, o kadar.
Bu sabah yeni bir hadiseyle geldiler de buraya.
Aa.
Hani şu yaşaranlar var ya, şu meşhur yaşaranlar.
Ee?
İşte onun oğlunu yeğenini suçladılar. Öldürecekler Kerim'i diye.
Ya.
Neyse. Sen bir ara müsait olduğuna gel de buraya. Seninle oturup karşılıklı konuşalım. Daha soracaklarım var sana. Şu karısını evinde aradığınız hayat kadını falan. Kafam iyice karıştı. Gel de karşılıklı bir konuşalım seninle.
Tamam abi, ben akşama falan uğrarım. Sağ ol, görüşürüz.
Biri kapıyı kırdı, camı kırdı, içeri girdi. Halama bütün aileni öldürürüz dediler.
Yani en azından karşı karşıya geldiklerinde bir olay çıkmadığını biliyoruz. Yani Mustafa ile uzun uzun konuşacak zamanı olmuş.
Vallahi öldürür öldürür diyordum ama mahcup oldum. Bunu taktığım aklı yokmuş.
Kerim'e bir şey yapmamış çok şükür.
Ya o Mustafa'ya bir şey yaptıysa?
Yaşaranların nasıl bir bağlantısı olabilir ki bunlarla?
Aynı kasabalılar. Yani bir şey varsa oradandır. Aslında babam da demişti ilk geldiklerinde. Bunlarda bir tuhaflık var diye.
Sonra zamanla gittik geldik, ahbap olduk. Yani iyi insanlardı şu son olanlara kadar.
Sana hiçbir şey anlatmadılar mı? Eski nişanlısı falan diyordun.
Olaylı evlenmişler. Yani kaçıp buraya gelmişler. Adam da herhalde peşlerinde. O kız da zaten eski nişanlısının arkadaşıymış.
Karışık işler.
Evet işte sorulmuyor ki daha fazlası da. Dün gece Kerim abiyi döven eski nişanlısı olabilir mesela bence. Gerçi o zaman Murat tanırdı. Yani Rahmi abinin oğlu. Adamlar geldiler, kapıyı kırdılar, eniştemi dövdüler dedi.
Belki kendi gelmemiştir, adamları yollamıştır. Ama işte bu işin Yaşaranlarla ne ilgisi var onu anlamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.